Kudüs için verilen mücadeleyi bu kentte yaşayan Müslümanların omuzlarına yükleyerek bir çözüme ulaşmayacağı artık anlaşılmıştır. Bu nedenle sivil inisiyatiflerin ve hukukçuların başını çektiği küresel, küresel bir mücadele yürütülmelidir. Birleşmiş Milletler, UNESCO, İslam İşbirliği Teşkilatı nezdinde yürütülen süreçlere ilave olarak tüm insanlar ve uluslararası kurumlar birlikte hareket ederek Siyonistlerin olduğu bittilerini önleyecek girişimleri arttırmalıdırlar. İsrail'in hukuk ihlalleri uluslararası yargının ve özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkisindeki suçlar kapsamına girmektedir. İsrail hukuksuz işlemleri için uluslararası kamuoyu önünde yargılanmalıdır. Hukuksuz işgal durumu durdurulmalı. İsrail, Birleşmiş Milletler komitelerinden ve üye olduğu tüm uluslararası kurum ve kuruluşlardan derhal çıkartılmalıdır. Uluslararası adaleti ve hukuku uygulayacak mekanizmaları geliştirmelidir. Adil, barış ve istikrarı sağlamak için Filistinlilerin kendi kaderlerini tayin etmeleri ve bağımsız devletlerine kavuşmaları sağlanmalıdır. Terör örgütü İsrail çok sayıda, çok yakında, terör örgütü İsrail çok yakında nasıl bir inkılaba uğrayıp devrileceğini görecektir. Terör örgütü İsrail'in Kudüs'ten ve işgal ettiği topraklardan sökülüp atılacağı günler çok yakındır. Sadece güçten, anlayan insanlıktan nasibini almamış, her gün onlarca insanın gözünü kırpmadan öldüren ve yaralayan, gözü yaşlı Filistinli annelerin acılarına acı katan, genç çocukları öldürmekten çekinmeyen, bebek, kadın, yaşlı demeden kan döken terörist örgüt İsrail hak ettiği tokadı Allah'ın izniyle bir araya gelmiş, birlik olmuş Müslümanlar tarafından yiyecektir. Hakikatin olmadığı yerde adaletten söz etmek mümkün olamaz. Prensibince İsrail'in kuruluşu, yayılmacılığı ve bir Filistin konusunda sergilediği siyasetin tamamıyla uluslararası hukuka aykırı olduğunu ifade ediyor. Uluslararası güvenlik ve hukuk kurumlarının gereğini yapmaya davet ediyoruz. Bugün burada ve tüm Türkiye'de Kudüs dostları ile birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına karşı çıkıyoruz. Tüm Filistin ve Kudüs sevdalıları olarak bu davayı savunmaya devam edeceğiz.
Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Akif'in bu ölmez şiirindeki anlamı kuşananlar var burada.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz bu manevi atmosferin bereketiyle ya da yeni bir yol açmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, tüm mazlumların sahibi sensin. Bizleri içinde bulunduğumuz bu ayıplı durumdan çıkmak için bizleri bununla ilgili gayrete sevk et ya Rabbi. Amin. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Amin. Zalimlerin işgalinden kurtarmayı bizlere nasip eyle. Amin. İndirecek dirayeti, feraseti bizlere nasip eyle. Amin. İlahi ya Rabbi, mazlumların umudu, garip
Yürek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.